Hz. Salih aleyhisselamın tüyler ürperten inanılmaz hayat hikayesi. Dağları oyup büyük binalar yapan kavme gönderilen peygamber. Korkunç bir ses sonucu, taşları toza, bedenleri yere seren bir helakla mahvolan kavmin peygamberi. Allah'ın mucizesi sonucu, kayadan çıkan kırmızı deveyi katlederek kendi sonlarını hazırlayan o topluluğun efendisi, taşlaşmış kalplerin arasında mucizeyle imtihan edilen Nebi, kavmini zulümden uzaklaştırmak için gece gündüz çalışan sabırlı elçi, duasıyla kuru kayadan doğan mucizevi devenin sahibi Hazreti Salih aleyhisselam. Hazreti Salih aleyhisselamın kıssası, insanın kalbine dokunan, derin anlamlar taşıyan bir yolculuktur. İnancın, sabrın ve güvenin ne demek olduğunu hatırlatır insana. Hazreti Salih aleyhisselam, halkının içinde dürüstlüğüyle, güzel ahlakıyla bilinen biriydi. Herkes ona güvenir, sözlerine değer verirdi. Ancak bir gün Allah'ın birliğini ve kulluğun yalnız ona yapılması gerektiğini anlatmaya başladığında işler değişti. İnsanların kalpleri kibirle kaplandı. Hakikatin sesini duymak istemediler. Tüm bu zorluklara rağmen Hazreti Salih aleyhisselam sesini kısmadı. Kavmine defalarca sabırla, sevgiyle seslendi. Allah'ın gönderdiği deve mucizesi onların gözünün önünde bir rahmet işaretiydi. Fakat kalpler katılaşmış, inat galip gelmişti. Hazreti Salih aleyhisselamın hikayesi zamanın ötesinden gelen bir hatırlatmadır. Gerçek güç, imanla sabreden kalplerdedir. Her dönemde, her insana hangi şartta olursa olsun doğruluktan vazgeçmemeyi öğütler. Hazreti Salih aleyhisselam ve Semud kavmi. İbretlik bir kıssa. Kur'an-ı Kerim'de adı 8 kez anılan Hazreti Salih aleyhisselam, Arabistan'ın kuzeyinde yaşamış olan Semud kavmine gönderilmiş bir peygamberdir. Semud kavminin kıssası ise Kur'an'da 26 farklı yerde zikredilir. Bu tekrarın hikmeti, peygamberlerini inkar edip isyanlarında direnmeleri neticesinde helak edilmelerinin sonraki nesiller için bir ibret teşkil etmesidir. Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın oğlu Sam'ın soyundan gelen Semud halkı, Arabül Aribe olarak bilinen en eski Arap topluluklarından biriydi. Hazreti Hud Aleyhisselam'ın tebliğinden sonra Arabistan'ın kuzeybatısındaki Hicr bölgesine yerleşerek burada güçlü bir medeniyet inşa ettiler. Dağları oyarak görkemli evler ve saraylar yapacak kadar ileri bir mimariye sahiptiler. Öyle ki Kur'an bu kavmin bulundukları yere atıfla Ashabul Hicr, yani Hicr halkı olarak bahseder. Bugün Medaini Salih olarak bilinen harabelerdeki kaya oyması yapılar, onların bir zamanlar ne denli gelişmiş bir uygarlık kurduklarının sessiz tanıklarıdır. Başlangıçta tevhid inancına sahip olan Semud kavmi, zamanla kendilerine bahşedilen nimetlere nankörlük ederek putperestliğe ve ahlaki bir çöküşe sürüklendi. Tıpkı kendilerinden önce helak edilen Ad kavmi gibi, onlar da gaflete ve şirke düşerek ilahi emirlere karşı geldiler. İşte bu sapkınlıklarının ortasında Yüce Allah onlara bir rehber olarak kendi içlerinden Hazreti Salih aleyhisselam'ı seçti. Hazreti Salih aleyhisselam, peygamberliğinden önce de kavminin en itibarlı ailesine mensup, dürüstlüğü, yardımseverliği ve üstün ahlakıyla tanınan bir şahsiyetti. Toplumunda o kadar sevilip sayılırdı ki, insanlar onun ileride büyük bir lider olmasını umut ediyor, hatta onu hükümdar yapmayı düşünüyorlardı. Ancak Allah 40 yaşına geldiğinde onu kavminin hakikatine çağırmak gibi daha yüce bir görevle onurlandırdı. Hazreti Salih aleyhisselam'ın daveti ve kavminin reddedişi. Peygamberlikle görevlendirilen Hazreti Salih aleyhisselam, kavmini putperestliğe terk edip, yalnızca tek olan Allah'a kulluk etmeye, zulüm ve ahlaksızlıktan vazgeçmeye davet etti. Daha düne kadar kendisine büyük ümitler bağlanan Hazreti Salih aleyhisselam, bu ilahi daveti yapmaya başlayınca, kavminin zengin ve nüfuzlu ileri gelenlerinin sert tepkisiyle karşılaştı. Bu kibirli liderler, genellikle toplumun zayıf ve yoksul kesiminden olan müminleri küçümsüyor ve onları inançlarından döndürmek için baskı kuruyorlardı. Kur'an bu durumu şöyle tasvir eder. Kibirli önderler inananlara, siz Salih'in gerçekten Rabbi tarafından gönderildiğine inanıyor musunuz diye sordular. Müminler tereddütsüz bir şekilde, evet, biz onunla gönderilene kesinlikle iman ettik cevabını verdiler. Bunun üzerine inkarcılar, biz de sizin inandığınızı kesinlikle inkar ediyoruz diyerek küfürlerinde direttiler. Semud kavminin çoğunluğu atalarının yolunu terk etmeyi reddederek Hazreti Salih aleyhisselam'ı yalancılıkla ve büyücülükle suçladılar. İçimizden bir insana mı uyacağız diyerek onu küçümsediler ve hayal kırıklıklarını, ey Salih, Sen bundan önce aramızda kendisine umut bağladığımız biriydin. Şimdi ne oldu da bizi atalarımızın taptığı putlara tapmaktan vazgeçirmeye çalışıyorsun? Şunu bil ki, bizi inanmaya çağırdığın bu yeni din hususunda çok ciddi bir şüphe içindeyiz, sözleriyle dile getirdiler. Hatta halkı kışkırtmak için yeryüzünde fesat çıkarıp ıslah yapmayan şu kişinin sözlerine uymayın diye halkı kışkırttılar. Tüm bu hakaret ve tehditlere rağmen Hz. Salih aleyhisselam görevini büyük bir sabır ve metanetle sürdürdü. Kavminin düşmanca tavırları onu yıldırmadı. Onlara şefkatle nasihat etmeye, Allah'tan af diledikleri takdirde bağışlanacaklarını anlatmaya devam etti. Ne var ki Semud kavmi öğütlere kulak tıkadı. Daha da ileri giderek başlarına gelen her sıkıntıyı Hazreti Salih aleyhisselam ve ona inananlara bağlayıp "Senin ve sana uyanların yüzünden uğursuzluğa uğradık" diye iftira attılar. Onların artan inkarı ve taşkınlıkları karşısında Hazreti Salih aleyhisselamın yüreği hüzünle doluyor, kavminin acı sonlarından endişe ederek Rabbine yalvarıyordu. Mucize talebi ve Allah'ın devesi. İnkar ve isyanda sınır tanımayan Semud kavmi, Hazreti Salih aleyhisselamın peygamberliğini kanıtlaması için ondan olağanüstü bir mucize talep etti. Ancak bu istekleri gerçeği arayan samimi bir kalpten değil, inkarlarına bir bahane bulma arzusundan kaynaklanıyordu. Rivayete göre bir bayram günü kavmin ileri gelenleri Hazreti Salih aleyhisselamın yanına gelerek küstahça bir teklifte bulundular. Ey Salih, biz kendi ilahlarımıza, sen de kendi ilahına dua et. Eğer senin Rabbin bizim gözlerimizin önünde şu sarp kayadan gebe bir dişi deve çıkarırsa, o zaman sana iman ederiz. Hazreti Salih aleyhisselam bu teklifi kabul edip onlarla birlikte bayram alanına gitti. Müşrikler kendi putlarına yalvardılar fakat hiçbir karşılık alamadılar. Bu meydan okuma karşısında Hazreti Salih aleyhisselam iman edeceklerine dair onlardan kesin bir söz aldıktan sonra Rabbine yöneldi, ellerini açıp dua etti. O anda ilahi bir kudret tecelli etti. Bütün kavmin gözleri önünde işaret ettikleri o cansız kaya büyük bir gürültüyle yarıldı ve içinden görenleri hayrete düşüren gebe, kızıl tüylü, iri ve muhteşem bir dişi deve çıkıverdi. Bu eşsiz mucize karşısında kalabalık sarsıldı. Bir kısmı derhal imana gelirken, çoğunluk verdiği sözü unutarak inkarında diretti.
Gözleriyle gördükleri bu hakikati bile "Bu Salih ne büyük bir sihirbazmış" diyerek alaycılıkla ve nankörlükle örtbas etmeye çalıştılar. Artık Allah'ın devesi olarak anılacak olan bu mübarek hayvan, Semud kavmi için hem bir rahmet hem de çetin bir imtihan vesilesiydi. Hazreti Salih aleyhisselam onlara Allah'ın emrini bildirdi. Salih, "İşte mucize bu devedir. Onun bir su içme hakkı vardır. Belli bir günün içme hakkı da sizindir. Sakın ona bir kötülük yapmayın. Yoksa büyük bir günün azabı yakanıza yapışır," dedi. Deve, Semud'un meydanında serbestçe dolaşacak ve onlarla suyun kullanımını paylaşacaktı. Halk bu taksimi kabul etti. Deve su içeceği gün yavrusuyla birlikte gelip, onun heybetinden diğer hayvanları da ürküterek doya doya su içerdi. Ancak bu deve aynı zamanda kavme büyük bir bereket getirmişti. Sütü asla tükenmiyor. Bütün halk kaplarını onunla dolduruyordu. Hatta rivayete göre sütünden içen hastalar şifa buluyordu. Bu durum müminlerin imanını arttırırken, inkarcıların kalbindeki kin ve nefreti daha da alevlendiriyordu. Hazreti Salih aleyhisselam, kavmine bu deveye dokunmamaları hususunda ısrarla uyarılarda bulunuyor ve "Sakın ona fenalıkla dokunmayın, eğer dokunursanız korkunç bir günün azabına uğrarsınız" diyerek ilahi ikazı iletiyordu. Semud halkı bir süre bu ilahi imtihana katlandı ve deveyi incitmedi. Ne de olsa deve onlara zarar vermiyor, bilakis bol bol süt ikram ediyordu. Devenin katledilişi ve hain komplo. Allah'ın bu apaçık mucizesi, imana niyeti olmayan inkarcıları rahatsız etmeye başlamıştı. Devenin varlığı onlara her an kendi acizliklerini ve Hazreti Salih aleyhisselamın haklılığını hatırlatıyordu. Ancak peygamberin uyarısından çekindikleri için ona dokunmaya cesaret edemiyorlardı. Bu sırada kavmin içinde iki kötü niyetli kadın, devenin öldürülmesi için halkı kışkırtmaya başladı. Rivayete göre bu kadınların da büyük sürüleri vardı ve deve su içtiği gün kendi sürülerinin suya ulaşamadığını bahane ederek halkı tahrik ediyorlardı. Nihayet içlerindeki en azgınlarından 9 kişilik bir çete bu hain planı uygulamak üzere bir araya geldi. Kur'an, Bu bozguncu gruptan o şehirde 9 kişi vardı ki, bunlar yeryüzünde bozgunculuk yapıyor, iyiliğe ise hiç yanaşmıyorlardı diye bahseder. Kadınlardan biri Mısta adındaki bir adama, eğer şu deveyi öldürürsen seninle evlenirim, tüm servetim de senin olur diyerek vaatlerde bulundu. Mısta kadının teklifini kabul etti ve yanına bir yardımcı aradı. Bunun için Kıtar adlı azılı bir putperesti bulup aynı şekilde onu da Ünayze isimli diğer kışkırtıcı kadının kızlarından dilediğini alma vaadiyle yaklaşmıştı. O da bu çirkin işe razı oldu. Bu çetenin elebaşları olan Mısta ve Kıtar, kendilerine vaat edilen dünyalık menfaatler karşılığında bu korkunç suçu işlemeye razı oldular. Ve kısa zamanda tam 9 kişilik bir çete kuruldu. Bu 9 azılı suçlu, Semud kavmi içinde herkesi deveyi öldürmeye razı etmek için propagandaya başladılar. Sonunda kavmin çoğunluğu da bu alçakça plana sessiz kalarak onlara ortak oldu. Bir gün o 9 bedbaht pusuya yattı. Mısta attığı bir okla deveyi yaraladı. Ardından Kıtar ve diğerleri ellerindeki kılıçlarla savunmasız hayvanın üzerine çullanarak onu vahşice katlettiler. Kur'an-ı Kerim'de bu vahşet derken o azgınlar deveyi ayaklarından kesip devirdiler ayetiyle anlatılmaktadır. Annesinin katledilişine şahit olan yavrusuysa korkuyla dağlara kaçıp gözden kayboldu. Semud kavmi Allah'ın kendilerine bir emanet ve rahmet olarak gönderdiği bu mucizeye kıyarak kendi sonlarını hazırlamıştı. Bu korkunç cürmün ardından alaycı bir tavırla Hazreti Salih aleyhisselamın karşısına dikildiler. Ey Salih! Hani bize azap geleceğini söylüyordun ya, eğer gerçekten peygambersen, hadi vaat ettiğin azabı getir de görelim diye meydan okudular. Hazreti Salih aleyhisselam derin bir üzüntü ve gözyaşı içinde onlara son sözlerini söyledi. Ey kavmim! Ben size Rabbimin mesajını ilettim ve nasihat ettim. Fakat siz nasihat edenleri sevmiyorsunuz. Yurdunuzda 3 gün daha eğleşip durun. Sonra helak edileceksiniz. İşte bu, yalan çıkmayacak olan kesin bir vaattir. Gerçekten de Hazreti Salih aleyhisselam Allah'ın vahyiyle deveyi öldürdükleri takdirde 3 gün içinde helak olacaklarını onlara bildirmişti. Fakat azgınlıkları o raddeye varmıştı ki bu 3 günlük mühleti bile beklemeden Hazreti Salih aleyhisselam ve ailesini de geceleyin öldürmek için gizli bir plan daha kurdular. Deveyi kestikleri günün akşamında o meşhur 9 kişilik çete gizlice toplandı. Eğer Salih doğru söylüyorsa azap gelmeden onu öldürerek ondan önce davranalım. Yok, eğer yalancının teki ise zaten işi bitmiş olur diyerek akıllarınca hem azaptan kaçınmak hem de intikam almak istediler. Kur'an-ı Kerim bu karanlık suikast planını şöyle haber verir. Onlar, 9 komplocu, kendi aralarında Allah'a yemin ederek şöyle dediler. Gece ona ve ailesine baskın yapıp hepsini öldürelim. Sonra da velisine, biz o ailenin yok edilişi sırasında orada değildik. Vallahi biz doğru söylüyoruz diyelim. Onlar bir tuzak kurdular. Biz de farkına varmadan onların tuzaklarını boşa çıkardık. Gerçekten de bu suikast planından Allahü Teala Hazreti Salih Aleyhisselam'ı haberdar etti. Hazreti Salih Aleyhisselam inanan yakınlarını da yanına alarak gece vakti habersizce şehri terk etti ve güvenli bir yere hicret etti. O gece müşrik çete karanlıkta Hazreti Salih Aleyhisselam'ın evine baskın yapıp içeri daldı. Fakat içeride kimseyi bulamadılar. Şaşkına döndüler. Tam o esnada ilahi azabın gölgesi üzerlerine çökmeye başlamıştı. Semud kavminin helakı. Devenin vahşice katledilmesinin ardından Hazreti Salih Aleyhisselam'ın bildirdiği 3 günlük mühlet işlemeye başlamıştı. Kavim, korku ve meydan okuma arasında bir bekleyişe girdi. Rivayete göre bu 3 gün boyunca üzerlerinde dehşet verici alametler belirdi. İlk gün inkarcıların yüzleri sapsarı kesildi. İkinci gün dehşetle kızardı ve üçüncü günse simsiyah bir renge büründü. Artık dördüncü günün şafağında kaçınılmaz sonun geldiğini anlamışlardı. Nitekim süre dolunca Allahü Teala vaat ettiği felaketi onların başına getirdi. Kur'an-ı Kerim, Semud kavminin helakını çeşitli surelerde çarpıcı ifadelerle tasvir eder. Onların şiddetli sarsıntı ve korkunç bir ses gürlemesiyle, yıldırımlarla cezalandırıldıkları ve 3 günün sonunda helak oldukları belirtilmektedir. Kur'an-ı Kerim'de şiddetli bir deprem onları yakalayıverdi de yurtlarında dizüstü çöke kaldılar buyrulur. Bir başka ayette o korkunç sayha, uğultulu ses onları kasıp kavurdu. Öyle ki oldukları yerde çöküp kaldılar denir. Yine onların üzerine korkunç bir yıldırım gönderildi buyurulmuştur.
Bu ifadelerin hepsi Semud kavmini helak eden felaketin farklı yönlerini anlatır. Kur'an-ı Kerim'de Semud'un helakinden sonra durum şöyle özetlenir. Azabı hak eden o zalimler, sanki oralarda hiç yaşamamışçasına yere serilip kaldılar. Gerçekten de azap gelip geçince geriye içinde hayat belirtisi kalmamış ıssız bir harabe kaldı. Semud kavminin cesetleri yüzüstü kapaklanmış vaziyette yıkıntıların arasında kala kaldı. Böylece Allah'ın Resulü Hazreti Salih Aleyhisselam'ı yalanlayan inkarcılar dünyadan silinip gittiler. Zulümleri yüzünden ıssız, bomboş kalan o harap evler, ibret almak isteyenler için açık bir ders olarak orada duruyordu. İlahi azaptan sadece Hazreti Salih Aleyhisselam ve ona inanıp peşinden giden küçük bir mümin grubu kurtuldu. Nitekim felaketten sonra Hazreti Salih Aleyhisselam sağ kalan müminlerle birlikte şehre geri döndü. Karşılaştıkları manzara tüyler ürperticiydi. Daha birkaç gün öncesine kadar bağ, bahçe, saray ve neşeyle dolu olan şehir artık kimsesiz bir enkaz yığını halindeydi. Müminler, azgın bir kavmin uğradığı bu hazin akıbete ibretle bakıp, inançlarından dolayı Allah'a şükrettiler. Ardından oradan ayrılıp tekrar hicret ettiler. Rivayete göre Hazreti Salih aleyhisselam iman eden yaklaşık 120 kişilik cemaatiyle birlikte Mekke'ye gidip yerleşmiştir. Ömrünün geri kalanını Mekke civarında geçirdiği ve Kabe'yi tavaf ederek Allah'a ibadet ettiği nakledilir. Bir rivayete göre Hazreti Salih aleyhisselamın kabri Mekke'de Mescid-i Haram'da, Mültezem'le Makamı İbrahim arasında, diğer bir rivayete göre ise Filistin'de, Remle yakınlarında bulunmaktadır. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam ve helak olan kavim. Tebük seferi sırasında İslam ordusu Semud kavminin yaşadığı Hicr bölgesinden geçerken, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam ashabını bu harabelere ibret nazarıyla bakmadan gitmekten men etmiştir. Orada helak olup giden inkarcılardan geriye kalan harabeleri gören bazı sahabiler merakla bu mekanları temaşa ettiler ve kuyulardan su çektiler. Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam, azap gören kavmin kuyularından su içmelerini yasaklamış ve o sudan yapılan hamurların dahi imha edilmesini emretmiştir. Allah'ın Resulü Aleyhisselatu Vesselam, bu tür azap diyarından geçerken kalplerin korku ve huşu ile dolması gerektiğini vurgulamıştır.
Yine bir hadiste, tarih boyunca insanların işlediği en büyük günahlardan bahsedilirken, Hazreti Salih aleyhisselamın devesini öldüren kişileri de lanetleyerek zikretmiştir. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam şöyle buyurur: İnsanların en bedbahtı, en şaki olanları üç kişidir. Hazreti Salih aleyhisselamın devesini kesen adam, Hazreti Adem aleyhisselamın oğullarından kardeşini öldüren Kabil ve Ali'yi şehit eden kişi. Bu hadisi şerif, ilahi mucizeye kastetmenin nedenli büyük bir suç olduğunu açıkça ortaya koymaktadır. Bu ibretlik kıssa, Kur'an-ı Kerim'de biz onlara haksızlık etmedik ama onlar kendilerine yazık ettiler. Rabbinin emri gelince Allah'ı bırakıp da taptıkları putları onlara hiçbir fayda sağlamadı. Ziyanlarını arttırmaktan başka hiçbir işe yaramadı olarak bahsedilir. Semud kavminin helak olup gittiği o sarp kayalardaki boş evler bugün dahi ibretle bakılacak birer harabe halindedir. Bizler de bu kıssadan ibret alarak Allah'ın nimetlerine şükretmeyi ve ona gönülden teslim olmayı asla unutmamalıyız. Hazreti Salih aleyhisselamın bu ibret dolu hikayesi kıyamete dek inananlar için bir uyarı ve öğüt kaynağı olmayı sürdürecektir.